Deniz merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Savaş, nasılsın?
Çok teşekkürler, seni sormalı.
Ben de iyiyim, çok güzel. Güneşli bir gün Hong Kong'da. Teşekkür ederim.
Bu yayını yapmak istedik. Çünkü seninle konuşmak istediğimiz koronavirüs salgını sonrasında finans dünyasını ilgilendiren çok fazla konu var. İnsanların alışveriş alışkanlıkları, harcama alışkanlıkları değişiyor bu dönemde. Dolayısıyla finans dünyası nasıl pozisyon alacak? Bu yayında bunları konuşmak istiyorum seninle. Ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Sen virüsü, koronavirüs salgınını birinci derece, birinci fazla etkilenen ülkelerden birindesin, Hong Kong'dasın. Çok yakinen yaşadın. Nasıl etkileri oldu Hong Kong'da? Neler yaşadın? Gözlemlerin neler? Biraz böyle başlayalım istiyorum.
Teşekkür ederim Savaş, öncelikle beni davet ettiğin için. Hong Kong'da yaşıyorum bildiğin gibi. Hong Kong'da yeni kurduğumuz bir dijital bankanın başındayım. Standard Chartered'la beraber. Açıkça söylemek gerekirse Hong Kong'da olmak değişik bir deneyim. Hong Kong 7.4 milyonluk bir şehir ülkesi, yani şehir devleti. Aslında Çin'e bağlı ama burası özerk bir yönetimle yönetiliyor. Şehrin genel yapısına bakılacak olursa aslında çok da geniş bir coğrafya üzerine kurulu değil yani. Bu 7.4 milyon insan aslında bayağı dikey gökdelenlerde yaşayan bir yapıda yaşıyor. Herkes aslında birbirine çok yakın yaşıyor. Bizim bunu ilk tecrübe ettiğimiz zaman açıkça söylemek gerekirse Hong Kong'u ben bunu ilk deneyimlediğim zaman Kasım'ın sonu Aralık'ın ilk haftası gibiydi. O zamanlar aslında bizim ne Türkiye'de ne Avrupa'da hani bu konuyla ilgili hiçbir bilgimiz yokken bu konuda bir bilgi aldık, bir mail geldi ve dedi ki gerçekten Çin'de şu anda yayılmakta olan bir virüs var. İsmi bu, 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 bu. Dikkat edilmesi gerekiyor. Lütfen siz de seyahatlerinize dikkat edin diye bir mail aldık. Ki ben maili ilk gördüğümde tamam hani olabilir. Çünkü burada insanların bu konuda çok büyük hassasiyeti var. Bu hassasiyetin oluşma sebebi de 2002 yılında yaşanan SARS. O SARS gribi aslında işte bu koronanın geçmişteki ilk hallerinden bir tanesi. Ve
Çok özür dilerim. Bu bilgilendirme devletten mi yoksa şirketten mi geliyor?
şirketten geliyor ama devlet bu konuda ciddi bir bilgilendirme yapıyor önce.
Hı hı.
Hem kamu kurumları hem de özel kurumlar bu konuda o bilgilendirmeyi alıp kendi çalışanlarına özel bir bilgilendirme yapıyorlar. Bu bilgilendirme yapıldıktan sonra ilk yaptığımız şey şirkette herkesin masasına gerçekten özel temizlik ürünleri koyduk.
Hı hı.
Bu bahsettiğim zaman Christmas'tan önce, yani gerçekten Aralık ayının ilk haftalarında oluyor. Herkesin masasına özel temizlik ürünleri konuldu. Özel tartıştık bu konuyu şirketin içerisinde ne yapabiliriz diye. Bütün toplantı odalarına hava temizleme, havayı temizleyen aletlerden satın aldık. Onlardan koyduk.
Daha sonra da zaten maskeyle ilgili aksiyonlar aldık. Şimdi benim bu konuyla ilgili söyleyeceğim şey şu aslında. Bugün geldiğimiz noktada Hong Kong bunu yaklaşık 9 haftadır ağır bir şekilde yaşıyor. Yani Çin'in yeni yılı olan ocağın 3. haftasından sonra da beri biz aslında ofise gitmiyoruz.
Hı hı.
Bu kararı da işte yönetim kuruluyla ortak olarak konuştuk. Ve ortak konuşarak aldığımız bir karar ve evden çalışıyoruz. Bizim şansımız ne? Dijital bir bankayız. Tamamıyla bulut üzerinde çalışan bir bankayız. Her şeyimizi uzaktan yapabiliyoruz. Başlangıçta çok zorlukları vardı tabii. Hani bu tür iletişim tool'larını ne kadar kullanıyor olursan ol, her insan bu iletişim tool'larıyla iyi iş çıkartmak zorunda değil.
Hı hı.
Ama bayağı zorlukları oldu. Geldiğimiz noktada benim kişisel tecrübelerimde de garip tecrübeler yaşadık Savaş. Benim yaşadığım apartmana karantina konuldu ve ben yaklaşık 9-10 gün boyunca evden dışarı çıkamadım. Ben bunları yaşarken aslında Türkiye'de akrabalarım, ailem, sevdiklerim, Avrupa'daki insanlar bana şey diyordu. Yazık, çok kötü durumda falan diye. Ama çok da anlaşılmıyordu. Ama çok net bir şey vardı ki burada devlet bu konuda gerçekten çok iyi takip sistemleri kurmuş durumda. Yaşanan vakaların hangi mahallede, hangi binada, kimle görüştüğü, nasıl görüştüğü her şey online sistemler üzerinden takip ediliyor. Birinci günden itibaren herkes maske takıyor. Benim bu konuda yorum yapmam doğru olmaz. Benim ekspertizime giren bir alan değil. Ama ben açıkça söyleyebilirim, insanların birbirine olan saygısı ve vicdanı çok önemli bence bu konuda.
Hı hı.
Ve herkesin maske takıyor olması bence bu önleyici etkisinin çok büyük olduğunu düşünüyorum ki bunu sayılarla da paylaşabilirim. Ne yazık ki ölüm rakamlarını paylaşıyor olmak artık yani günlük hayatımızın içerisine girdi. Bunları da konuşmak hiç hoşuma gitmiyor ama Hong Kong'da bugüne kadar bu virüsten dolayı vefat eden sayısı 4. Şaka yapmıyorum, 4.
Hı hı.
Ve toplam vaka sayısı 958. Ve şöyle düşünebilirsin, hani Çin'e bu kadar yakın olan, sınırı hani 25 dakika içerisinde Çin'e gidebileceğimiz bir yerde bu kadar az olmasının özellikle devletin almış olduğu, kamu kurumlarının ve özel kurumların almış olduğu hızlı reaksiyonların, verdikleri hızlı reaksiyonların ve tepkilerin çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama en önemli özellik, insanlar birbirlerine bu konuda özellikle saygı gösteriyorlar ve gerçekten bu işin büyümemesi ve bir an önce bitebilmesi için gereken her neyse bunu yapıyorlar. Ki unutmayalım ki Hong Kong'da sokağa çıkma yasağı herhangi bir yaş grubu için veya herhangi bir grup için alınmış durumda değil. Ama insanlar bu konuda çok büyük saygı gösteriyorlar. Tabii ki de market alışverişleri onlar bunlar tamamlanıyor. Ama onun dışında herkes evinde kalmaya çok dikkat ediyor ki bence bu insanların birbirine saygısının ve gelecekle ilgili atılacak adımların en önemlilerinden bir tanesi. Bunun dışında tabii ki de Hong Kong hükümeti Finansal olarak da büyük destek oluyor. İki önemli konu var. Bir, bizim sektörümüzü çok etkileyen bir şeydi bu. Hong Kong'un fintech ekosistemi gerçekten gelişmiş bir ekosistem ki buna yıllardır yatırım yapılıyor.
Hı hı.
Gelişmeye de devam ediyor. Hani bunu Amerika veya Londra ile kıyaslamak doğru olmaz ama gelişmiş fintech ekosistemlerinden bir tanesi. Bu konuda devletin bazı kurumları hem büyük bankaları, hem büyük şirketleri, hem de bu fintech ve startupları bir araya getirdi ve dedi ki şu anda zaman o zamandır. Gerçekten bu startuplar ve fintechlere bu büyük şirketlerin destek olması gerektiği zaman. Yani gerçekten onların servis ve ürünlerinden faydalanabilecekseniz bu zamanda lütfen faydalanın. Çünkü biz eğer onlara bugün destek olamazsak biz yıllardır yatırım yaptığımız bu ekosistem maalesef ölecek ve bu aslında hiç kimseyi kazandıracak bir durum olmayacak. Ki böyle bir yaklaşımı ben acayip destekliyorum. Yani bizim de hani benim yönettiğim bankanın da gerçekten bu konuda atmış olduğu bir iki adım var şu anda. İkincisi de gerçekten insanları desteklemek için burada Temmuz ayından itibaren her ay Hong Kong vatandaşlarına, Hong Kong yerleşik olan insanlara aylık 9.000 Hong Kong doları gibi bir ücret ödenecek. Bence bu da önemli bir şey. Yani ekonominin desteklenebilmesi ve insanların bu konuda daha rahat hissedebilmeleri için. Bir sürü bu konuda şey yapılıyor. Küçük işletmelere neler yapılabilir? Onların daha öne çıkabilmesi için devletin attığı adımlar var. Devletin reklam harcamaları var. Gerçekten bir mahalle kahvecisinin öne çıkabilmesi, malını daha farklı satabilmesi için farklı servis kurumları var. Bu açıdan bence Hong Kong doğru adımları atıyor. Başta hep şey düşünüyordum, açıkça söylemek gerekirse, ya gerçekten pandeminin tam ortasına mı düştüm diye. Ama şu anda baktığımda hem sağlık sektörü olarak hem genel hazırlık olarak iyi bir yerde olduğumu söyleyebilirim.
Hı hı. Hong Kong, Singapur, Güney Kore, özellikle Asya ülkelerinin, bu Asya ülkelerinin virüsle, salgınla mücadelesi hep örnek olarak gösteriliyordu. Bu bilgileri birinci ağızdan, bu kadar detaylı bilgiyi senden almak bizim için çok iyi oldu. İzleyicilerimiz için de bence çok önemli oldu. Çok teşekkürler bunun için. İzin verirsen şimdi birazcık daha sektöre, salgın sonrası, koronavirüs salgını sonrası bir sürü kriz senaryolarından bahsediliyor. Bu sürecin sektöre etkilerini birazcık konuşalım istiyorum ben. Malum konuşmanın başında da söylemiştim, insanların alışveriş alışkanlıkları, harcama alışkanlıkları sürekli değişiyor. Bunun karşısında yeni dönemde, bu yeni normal denilen dönemde finans sektörü oyuncuları da yeniden pozisyon almak durumundalar. Sen karşımıza çıkacak, yükselecek iş modelleri konusunda neler öngörebilirsin, neler söyleyebilirsin?
Savaş, ben birazcık şey olarak görüyorum durumu ve öncelikle finansal kurumlara iyi bakmak lazım. Büyük bankalar, büyük finansal kurumlar önümüzdeki dönemde tabii ki de bazı zorluklar yaşayacaklar. Bu zorluk nereden geliyor? Açıkça söylemek gerekirse bölgesel veya büyük uluslararası bankalara baktığında en büyük zorluk önümüzdeki dönemde verilen kredilerin toplanamaması durumunda, geri ödenememesi durumunda müşterileri tarafından yaşanabilecek, oluşabilecek farklı durumlardan oluşuyor. Ama şunu bilmek lazım ki bu duruma hazırlıklı olan, yani özellikle uluslararası bankalar, bölgesel güçlü bankaların bu konuda hazırlıklı olduğunu, en azından belirli bir süre bunun üstesinden gelebileceklerini söyleyebilirim. Bununla beraber Challenger Bank'ler, fintech'ler, bunların içerisinde gerçekten iyi fonlanmış ve önümüzdeki dönemi daha rahat atlatabilecek, hem kendi sahip oldukları müşterileriyle hem de sahip oldukları bilanço itibariyle atlatabilecekler var.
Hı hı.
Fakat benim en büyük çekincelerimden bir tanesi bu Challenger Bank, bu Attacker modelleri dediğimiz Challenger Bank'lerin içerisinde özellikle krediler üzerine kurulu modellerde çok büyük ihtimalle önümüzdeki dönemde bazı sıkıntılar göreceğiz. Çünkü onların parayı toplama modelleri de büyük bankalarınki gibi de değil. Ve bunlar ciddi problemler oluşturabilir ve maalesef bir kısmının kapandığını, bir kısmının birleştiğini veya farklı farklardan taraflarca satın alındığını da görebiliriz. Tabii ki de her şey daha çok dijitalleşiyor. Hani ben dönüp de size şey söylemeyeceğim burada. Mobil bankacılık kullanımı çok ciddi artacak. Artıyor. Tabii ki de artacak. Ama artarken acaba ne oluyor? Yani bu sadece nasıl kullanılıyor? Sadece fonksiyon kullanımının artması mı? Yoksa daha farklı neler var? Onlara bakmak lazım. Ben birkaç tane benim gördüğüm, öngördüğüm, nacizane öngördüğüm trendten bahsetmek istiyorum. Birincisi kesinlikle çok net olarak söyleyebilirim ki ben hep şundan bahsediyordum. Yeni operasyon modelleri, yeni iş modelleri gerekecek bankalara. Bu operasyon modeli dediğimde operasyonu mu değiştiriyorsun? Hayır, operasyonu değiştirmiyorsun ama işi farklı yönetilmesi gerekiyor. Yani bu gerçekten bugün en çok konuşulan şeylerden bir tanesi. O gerçekten fiziksel büyük dev gibi genel müdürlük binalarına ihtiyacımız var mı?
Hı hı.
Dan başlayıp gerçekten müşteriye servisin ulaştırılmasına kadar ve bu yapının ondan sonra gerçekten uçtan uca dijital olmasına kadar bir sürü şey konuşabiliriz. Benim en büyük sorularımdan bir tanesi şu. Türkiye'de bugün hesap açmak istesek sıfırdan hiçbir şubeye veya fiziksel yere gitmeden hesap açabileceğimiz bir banka veya bir finansal kurum var mı?
Hı hı.
Şimdi sadece hesap açmaktan bahsetmiyorum. Hesap açmanın ötesinde de aslında bir sürü nokta var. Ve uçtan uca dijital servisler verebilmek, dijital operasyon modelleri kurabilmek bunu gerektiriyor. Ve bunları yapabilmek için de açıkça söylemek gerekirse bu yeni operasyon modellerine bakılması gerekiyor. Ben bunu büyük bir trend olarak görüyorum. Bu lütfen yanlış anlaşılmasın. Dijital transformasyon gerçekten şimdi gerçekleşecek diye bir şey konuşuluyor ya durmadan artık yani medyada.
Hı hı.
Dijital transformasyondan bahsetmiyorum. Artık bu işleme modelinin, operasyon modelinin komple değişmesi gerekiyor. Çünkü bu yaşanan şeyin bir daha yaşanmayacağının garantisi yok. Bankalar gibi güven kurumlarının müşterilerine bu hizmetleri sağlayabilmesi için artık gelecekteki bu tür potansiyel threatlere karşı bu yatırımları bugünden yapması gerekiyor. Başka çıkarı yok. Aksi takdirde ya müşterilerine düzgün servis veremeyecekler ya da gerçekten kendi iş modellerini koruyamayacaklar. İkinci gördüğüm trend sisteme dahil olmakla ilgili, finansal sisteme. Bu finansal sisteme dahil olmak işte financial inclusion deniyor. Önümüzdeki dönemde artık yaş bağımsız herkes artık dijital kullanıyor. Kullanmak zorunda. Çünkü eskiden belki annemiz, babamız veya işte farklı yaş gruplarındaki insanlar bu kadar kullanmak zorunda değildi. Ama biz bu zorunluluk artık. Çünkü artık o cep telefonu olmadan ne iletişim kurabiliyorlar. Çünkü herkes evlerine kapanmış durumda. Ne de bir alışveriş yapabiliyorlar. Ve bunu yaparken de gerçekten artık o financial inclusion'ın, yani bu gerçekten bankasız gruptan bahsetmiyorum. Bankacılık yapan ama gerçekten artık bunu full end-to-end dijital yapacak insanlar grubunun da katılacağını düşünüyorum. Peki bu insanlar grubunun ihtiyaçları ne? Biz biliyor muyuz? Bu insanlar önümüzdeki dönemde nasıl harcama paternleri gösterecekler, harcama yapıları oluşturacaklar? Bunları biliyor muyuz? Bankaların bunlara çok iyi bakıyor olması lazım. Önümüzdeki dönemde insanların sağlık sektöründe, yani sağlık tarafında çok ciddi bir harcama ve tasarrufta daha farklı oraya doğru döneceğini düşünüyorum. İşte bunu şeyle birleştirmekte fayda var. Bu dönem en çok kafa yorduğumuz şeylerden bir tanesi, ben burada bir iki tane bu tür girişimle de çok yakinen görüşüyorum şu anda. İşte health tech, bizim medical tech dediğimiz sağlık teknoloji firmaları. Önümüzdeki dönemde insanların en çok harcama yapacağı yerlere çok ciddi anlamda Ar-Ge'ler yapmaya başladılar. Bunların içerisinde sadece işte seni takip eden saatlerden falan bahsetmiyorum. Bu tür bir salgın durumunda bile senin tedavini evde veya remote, yani bir hastaneye gitmeden, aslında hastaneler bugünün bankaların şubeleri gibi düşünürsen, bunların uydu merkezleri gibi, bunların daha dijitalleştirilmiş yöntemleri, bunların mobil bankacılıkları gibi yöntemlerle çözebilecekleri bir yapıya dönüştürülmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Ve özellikle bu tür yaşanan bir korkudan ve travmatik bir durumdan sonra bunun insanlar tarafından çok fazla satın alınacağını çok net olarak söyleyebilirim. Yani bunun fiyatlarının bugün çeşitli ürün ve servis skalasına göre çok aşağı doğru gitmeyebilir ama bunun aşağıdan yukarı doğru gidecek çok çeşitli modelleri olacak bence. Ve insanların bu konuda önemli tasarrufları olacağını düşünüyorum. Bu tasarrufların içerisinde finansal sistemi en çok etkileyecek şeylerden bir tanesi önümüzdeki dönemde sigortacılık yapısı olacak.
Hı hı.
Bugün sağlık sigortası dediğimiz şey şu yaşadığımız durumun içerisinde ne kadar geçerli veya nereye kadar geçerli, bunları çok iyi değerlendirmek lazım. Ve sağlık sistemi, sigorta sistemi ve gerçekten bu bizim health tech dediğimiz yapıların birleşeceği ve bunun üzerinde de gerçekten finansal kurumların daha farklı yapıda hizmet verecekleri şeylerin oluşacağını, yapıların oluşacağını düşünüyorum. Bunun dışında bu ben senle de beraberce oluşturduğumuz işte duygusal finans diye bir yazı yazmıştım sizin dergiye de.
Evet.
Bu duygusal finans konusu çok önemli olacak. Çünkü insanları artık sadece kredi kartı harcamalarının geçtiği 2-3 tane datadan, işte bir sayfalık datadan ibaret olmayacak. Gerçekten o harcamaları nasıl yaptıklarını değerlendireceğiniz ve onları değerlendirdikten sonra onlara ona göre hizmetler vereceğiniz finansal sistemler kurmanız gerekiyor. Yoksa önümüzdeki dönemde tabii ki de yani bu durum düzeldikten sonra ki ben hani bu konuya pozitif bakıyorum. Yani illa bir noktada düzelecek.
Hı hı.
Bu düzelme yaşandıktan sonra tabii ki de insanların harcamaları açılacaktır ama hiçbir zaman artık eskisi gibi olmayacak. Bunu çok net biliyoruz. Ve biz bunları nasıl analiz edeceğiz? Bunlara çok iyi bakıyor olmamız lazım.
Çok zor bir dönem. Şimdi bahsettiğin bu finansal sağlık ya da duygusal finans meselesi şu an belki de birazcık finansal özgürlüklerin arkasında kalacak gibi görünüyor. Çünkü çok ciddi bir kriz bizi bekliyor ve insanların, işverenlerin, büyük şirketlerin finansal yapıları çok ciddi darbe alıyor. Finansal özgürlükleri çok ciddi darbe alıyor. Bu ikisini birlikte değerlendirmek ve en nihayetinde bu yeni modelleri uygulamaya geçirmek için de herhalde bir hayli vakit gerekecek. Ama bir yandan da hızlıca normale dönmek gerekecek. Bu dengeyi nasıl kurmak gerek? Yani Siz orada, yani Hong Kong'da bu şu an nasıl hayata geçiriliyor? Biraz böyle hani buradaki şirketlere örnek olması açısından Türkiye finans oyuncularının bu süreçteki yani atması gereken adımlar açısından neler önerirsin, neler tavsiye edersin?
Ya ben çok net olarak şunu söyleyebilirim. Yani bu sadece Türkiye'ye özgü değil. Yani şu anda Avrupa'ya baktığımızda kıta Avrupa'sında en çok yaşanan şey panik ve bilinmezlik. Panik ve bilinmezliğin olduğu noktada da finansal kurumlar da kendilerini mümkün olduğu kadar sadece önümüzdeki dönemi korumak için pozisyonluyorlar. Ama aslında çok büyük bir fırsat da var. İşte demin konuşuyorduk, seninle paylaştığım gibi. Yani neden Türkiye'de hiç hesabım yoksa başka bir bankadan hesap açmak için illa bir şubeye gitmem gerekiyordan başlayıp yani sonsuza kadar gidebilecek bir sürü servis sayabiliriz, değil mi? Veya bu servisler niye sağlık sistemiyle, belediye sistemleriyle bu kadar bağlı değiller? Şimdi bunun bu yaşanıyor olması çok normal ama ben Türkiye için, kıta Avrupası için en çok önerdiğim şey, biz Hong Kong'da şunu yapıyoruz. Kamu kurumları, devlet, regülatörler, yani kanun koyucular ve özel şirketler ortak çalışıyor. Ve bu ortak çalışmanın sonucunda şunu düşünüyoruz. Yani gerçekten biz bu durumun bir daha yaşanması durumunda müşterilere daha iyi hizmet verebilmek için regülatörden, kanun koyucudan ne istemeliyim, nereye kadar isteyebiliriz? Biz bunları tartışıyoruz. Türkiye'de en önemli yapılması gereken şeylerden bir tanesi, biz 6 ay sonra gerçekten belirli bir stabilizasyon seviyesine gelmeden evvel bunlarla ilgili önceden düşünüp aksiyon planları alıp bu aksiyonları hayata geçirebilir miyiz? Bence bütün finansal kurumların, regülatörlerin ve kamu kurumlarının ortaklaşa konuşup bazı aksiyonlar alması gerekiyor. Bu aksiyonlar neden alınması gerekiyor? Bir, o yeni operasyon modellerine ihtiyacınız var. Çünkü gerçekten karlılık bu yapıda çok zor olacak. Bu karlılık zorluğu içerisinde yeni cost yapıları oluşturmanız gerekiyor. Bu cost yapılarını sağlayacak ne yapılıyor, ne değiştiriliyor iyi bakmak lazım. Çünkü sadece küçük işletmelere veya halka verilecek belirli parasal desteklerle olmuyor. Bu sistemde değişiklikler yapmak gerekiyor. İkincisi, gerçekten bu modeller oluşturulduktan sonra da o şirketlerin efektifliğine çok büyük faydası olacağı için bunun da müşteriye yansıması, müşteri hem memnuniyeti açısından hem de bu tür durumlarda çok daha rahat hizmet alabilmesi için çok büyük faydası olacak. Bence en önemli yapılması gereken şey ve konuşulması gereken, bugünden konuşulması gereken şey bu.
Çok teşekkürler. Çok faydalı oldu. Keyifli oldu. Teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim Savaş. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.